Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesle yapılabilecek çok kolay ve nefis bir tarif hazırlayacağım. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle üç tane büyük boy patatesi soydum, yıkadım, hazırladım. Şimdi rendelemeye geçiyorum. Rendemin büyük gözünde patatesleri rendeliyorum. Rendelemiş olduğum patatesleri derince bir kaba alıyorum. Patateslerimiz kararmaması için yıkayalım. Şöyle suyunu sıkıca sıkalım. Büyükçe bir kaseye üç tane yumurta kırıyorum. bir çay kaşığı pul biber alıyorum. Yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı tuz. Öncelikle yumurtalarımızı iyice bir çırpalım. Daha sonra doğranmış çeyrek demet maydanoz ekleyelim. Bu kadar yeterli. Şimdi pişirmeye geçelim. Ocağımıza en büyük gözünü orta ateşe ayarlayalım. Şöyle tavamıza birazcık yağ alalım. Bir yemek kaşığı kadar ortalama yağ ekleyelim. Ve hazırladığımız patatesin yarısını alalım. Tavanızın büyüklüğüne göre patates ekleyebilirsiniz. Patatesi tavaya iyice düzleyelim. Daha sonra hazırlamış olduğumuz keki şöyle üzerinden gezdire gezdire dökelim. Sosun her tarafına gelmesini sağlayalım. Hem kolay hem de çok lezzetli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kısa sürede hazırlayıp çayınız demlenene kadar bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu da buraya kadar izlediyseniz güzel beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben bu arada çörek otlu peynir kullanıyorum. Dilediğiniz peyniri bu tarifte kullanabilirsiniz. Evinizde hangi peynir varsa değerlendirebilirsiniz. Bu arada ocağımızı biraz daha kısabiliriz. Kısık ateşte alt tarafı nar gibi kızarsın. Şimdi de kalan patatesimizi tavamıza ekleyelim. Peynirlerin üzeri kapatacak şekilde üzerine yayalım ve sıkı sıkı bastıralım daha sonra.
Tamamen düzledikten sonra tavamıza uygun bir tane kapak kapatalım. Arada bir kontrol ederek altı nar gibi kızarana kadar pişirelim. Kahvaltılığımı ara ara kontrol ettim. Alt tarafı kızardı arkadaşlar. Şimdi tavama uygun bir tane servis tabağı kapatıp ters çeviriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Şimdi tavamıza tekrardan yağ gezdirelim. Şöyle patatesine birazcık tuz serpiştiriyorum. Sosunu atmıştık arkadaşlar. Çok az serpiştirmemiz yeterli olur. Şimdi tavama tekrardan kapağını kapatıyorum. Diğer tarafı da kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Böreğimin diğer tarafı da pişti arkadaşlar. Şöyle bir size göstereyim. Evet. Şimdi ocağımızı kapatıyorum. Bir beş dakika bekletip servise geçiyorum. Kahvaltılığımız servise hazır arkadaşlar. Şöyle büyük bir dilim alıp sizlere servis edeceğim. Gördüğünüz gibi içi de çok güzel pişti. Evet arkadaşlar, sizce de çok lezzetli görünmüyor mu? İnşallah sizler de dener ve tarifimizden memnun kalırsınız. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.